Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber maden deresine geldik. Şuraları gösterir misin ilk önce? Böyle güzel oluşumlar var ve tepede daha da güzel şeyler var. Birazdan tepeye çıkacağız ve şu an sezon kapalı olduğu için bu tarafı da gösterir misin? Bomboş. Normalde buralar dolu oluyor. Piknik alanı burası. Özel yerlere gidebilirsek gideceğiz. Mesela burayı da ilk defa görüyorum. Bu tarafa geçmemiştim. Bu oluşumu ilk defa görüyorum. İlk önce şurada bir patika gibi bir yol var. Oradan bu tepeye çıkalım. Tepeye bakalım. Ondan sonra da en büyük tepeye çıkarız. Orada zaten mağaralar var. Sağ taraf uçurum falan. Çok eskilerden gitmiştim. Neyse, sözü fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada kimsenin bilmediği yanımda dedektör var. Oralarda bir şeyler arayabiliriz. Neyse, fazla uzattık. Bu tür videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şurada yakıtlarımızı dolduralım mı?
Dolduralım. Soğuk mu?
Bu kadar alet yeter, soğuk. Sen de doldur yakıt.
Of,
Arkadaşlar az önce abiler dedi. İnen abileri gördük. Onlar da gelmişler boş diye. Sakın çıkmayın, hemen şimdiden geri dönün dediler. Ama biz pes etmiyoruz tabii ki de.
Devam.
Var mı yorulan?
Yok.
Sağ herhalde ya. Yol takip edin dediler. Böyle dar dar yollardan geçiyoruz.
Yusuf abi. Tırt.
<laughs> Şimdiden terlediler.
Bitti.
Benim hırkamın altında hiçbir şey yok. Ben çıkardım mı çıplak. <laughs> İşte mağaraya geldik.
Oo. Zıpkını aldın mı yanına?
Zıpkın ne yapacağız lan?
Ayı mayı çıkarsa. Bu mu mağara?
Hadi bismillah. Oh, bir serinlik geldi lan.
Oo. Ama sanki buraya fazla işemişler.
Lan. Yalnız projektörü keşke getirseydik. Şurada bir açıklık var. Aşağısı gözüküyor mu acaba? Yok, gözükmüyor. Biriniz flash için lan.
Diyorsun ki insanlar yapmıştır diyor. Bunu nasıl insanlar yapabilir?
Lan burayı insanlar yaptı zaten.
Burayı nasıl insan yapacak?
Eski oğlum.
Bu ne lan? Baksana işte.
Eskiden mağarada yaşamıyorlar mıydı?
Benim boyum uzun olduğu için çok eğilmek zorunda kalıyorum. Baksana kalksam patarak kütüre vururum. Eğiliyorum eğiliyorum.
Arkadaşlar 2 metre boyunuz varsa lütfen buraya gelmeyin. O abiler bu tünelden geçerken küfür edeceğiniz dedi ya.
Evet.
Tüneller dar, dar diye. Abiler biraz balık etliydi.
Oo, bir açıklık daha var ve burası gene gözükmüyor ki aşağısı. Burası bayağı uzakmış ya.
Mağaraya ben küfür etmeye başlıyorum.
Oha bak. Buradan nasıl geçecek adam? O adam geçemez işte buradan.
Böyle zorlu koşulları seven.
Çıkışı gördüm. Çıkışı gördüm arkadaşlar.
Oğlum bütün gömleğim çizildi lan.
Bir şey olmaz abi. Burası nereye çıkıyor acaba?
<laughs> Bütün gömleğim çizildi diyor. Gömlekle gel diyen mi oldu sana? Biz o yüzden mi şortla geldik?
Abilerin sonuna kadar geldiğimi hiç zannetmiyorum.
Vallahi ben de bilmiyorum. Buralardan geçemezler ki oğlum.
Ben zor geçiyorum. İpinciyim.
Bir açıklık daha bulduk ama şurası. Uf, çıkışa geldik. Bu ne oğlum, önümüz kapalı. Şu duvarın üstünden geçeceğiz herhalde.
Bayağıdan beri geçilmiyor mu acaba?
Ha? Yoruldum lan şerefsizim. Beyler aşağısı uçurum. Dikkat. Eyvah, bir tane daha var.
Oha.
Ve bu o kadar dar ki buradan sürünerek geçeceğiz.
Ben bir giriş yapabilir miyim oraya?
Evet, 2 metre arkadaşımız geçiyor.
Yani bence bunu düşündük, bence buraya kadar almaları lazım. Yani. <laughs>
Saçmalama, oluşumu bozmak istemiyorum.
Buradan mecbur orada giriş yapacağız.
Kanka şeyden var mı?
Sizler için nelere katlanıyoruz yani.
Kafa kalkabiliyor mu oradan? Yok lan.
Yok oğlum, dar. Ama kısaymış.
Hı, önden gir.
Sen gir.
Yok, korkuyorum ben.
Bak şuraya atlarsak ama ayakta gitme şansımız var arkadaşlar. Ne yazıyor lan acaba burada?
Try this.
Oğlum kesin kötü bir şey yazmışlardır buraya.
Abi sok demek arkadaşlar.
Beyler kafayı vurdum.
<laughs> Deliğe sokun demek.
<laughs> Büyük ihtimal kötü bir şey. Dinamit şeyi mi lan acaba?
Kafayı vurdum ya.
Kafaya mı vurdun?
Bir şey yok, bir şey yok oğlum ya. Hafiften vurdum.
Lan hiçbir şey yok.
Bir şey yok, rol yapıyor. Devam etmemiz için.
Arkadaşlar rol yapıyor.
Buranın sonunu çok merak ediyorum.
Bu çocuk da çile çekti. Gelmeyeyim aşağıda nargile içeyim dedi de. <laughs> Çile çekti ya. Yalnız hiçbir önlem almamışlar lan. He, zaten yazıyı niye okutturmadık insanlara? Diyor ki burası diyor site alanının dışında diyor. Mesuliyet kabul etmiyorlar.
Bir de yabani hayvan da var yani.
Yani zaten niye? Ha, yabani hayvan var yazıyordu. Onları nasıl göstermeyiz ya? Evet, bir tane daha bir yerden geçeceğiz. Arkadaşlar sağ taraftan tehlikeli yerden mi geçmek isterseniz sol taraftan mı?
Buranın fotoğrafını alalım.
Ben sağ taraftan tehlikeli yerden geçmek istiyorum.
Ben de sağ taraftan tehlikeli yerden geçmeyi tercih ederim.
Çünkü burada eğilmek zorunda kalacağız. Duvardan tutunun ha.
Evet.
Oğlum dikkat edin, şakası yok. Kayarsanız yemin ediyorum paramparça olursunuz. Eyvah, duvara tutunun.
Ha.
Emrah.
Yes. Vermedi.
<laughs> Bize bir tehlikeli yoldan geliyoruz. Buradan nasıl geçeceğiz?
Oradan mı geçecek şimdi?
<laughs> Geçersin.
Emrah.
Ha.
Gidelim kanka, burası tehlikeli ama yaşıyorum.
Gidelim mi? Kanka sonunu görmeden.
Asla.
Sonunu gören nasıl lan o?
Ama nereye gidiyor baksana, orman.
Sonunu gören kahraman olamaz mıydı?
Sonunu görmeyen karnı.
Sonunu düşünen kahraman.
He, sonunu düşünen kahraman olamaz. Devam.
Kafayı bile vursan yani sert bir şekilde aşağı düşersin baygınlıkla.
Kafayı vurmayı çok acıtıyor ha.
Oh be, açıldı, belim ağrıdı. Ver bana, ben çekeyim.
Emirhan dur, tamam Emirhan.
Ne tamam lan?
Yeter.
Tamam.
Yeter. Bir mola daha verelim.
Mola mı, dönecek misin?
Dönelim kanka, yeter.
Lan saçmalama, sonunu göreceğiz.
Son nerede?
Sonu yokmuş galiba.
Şuradan nasıl geçiliyor?
Devam devam devam. Nereden?
Baksana.
Bakacağız. Şuralarda da bir şey var.
Bence o adamlar buralara bitirmemiştir ya.
Abi imkan yok.
Buralardan o adamlar geçemezdi ya bence de.
Abi benim giremediğim yere kimse giremez.
Baksana nasıl gireceğiz yani buradan?
Sen zayıfsın.
Geçemiyorum.
Hey. <gasps> Ayı var mıdır lan? Abi ben buraya bakmadan mesela olmaz yani, buraya bakmadan.
Ben gir.
Oha.
Mağaraları...
Hadi yer mi?
O ne?
Hadi.
<laughs> Zıpkını al dedim sana. Bir şey olursa yukarıda çıkamayız ama abi.
Lan
Oo.
iki tane yer var. Oğlum siz şuradan bir çıkın da bir şey olursa ben birden çıkayım yukarı.
Emre burada güzel müzik var.
Devam devam. Sen şuradaki sopayı al yanına. İçeri doğru gidiyor bak, dikkat et.
Şuradan gidiyor. Abi ayı gelse ne yapacağız anasını satayım.
Bir şey olmaz.
Ama bu seste ayı olur mu ki?
Sevdim. Kaç kere giremem yaşadım.
Tam böyle bak. Bir canlının geçeceği ki.
Ya gerizekalı bu atmış ya, gel ya. Şuraya bakmam lazım. Oha.
Ne oldu?
O ne lan?
Oradan geçemezsin.
Bak kamerada bak. Kameranın ekranında görürsün. Gördün mü?
Bir canlı mı var orada?
Hayır.
Ne?
Şunlar parlıyor.
Tel dedektörle burayı arayalım.
Girme.
Oha! Lan gidiyor mağara buraya kadar.
Hı?
Abi keşke... Çok korkuyorum ya. Yoksa var ya girerim. Aslında girecek kadar var.
Oraya ne olmuş?
Korkuyorum. Sağ tarafta bir, iki tane geçiş var.
Çıkartayım mı onu biz?
Neyi?
Bizdeki ya.
Dedektörü mü?
Hı.
Buraları mı arayacağız? Ama dur ilk önce şu yola bakalım. Ondan sonra dedektörle burayı arayalım. Kanka senden ben bir şey istiyorum. Birisi geldiği zaman ıslık öttür sadece.
Ne?
Sadece birisi geldiği zaman ıslık öttür. Islık.
Yastık mı çalayım?
Birisi geldiği zaman.
Tamam.
Dedi. Bak Emirhan abi.
Ha?
Şöyle lan diyoruz ki birisi gelirse ama.
Oğlum sesi demedim mi?
Birisi gelirse.
Ha.
<laughs> Şurası bir yere mi gidiyor baksana.
<laughs> Birisi gelirse ıslık öttür diyorsun. Ha?
Karşısı.
Vallahi bir tek mağara orada vardı ama oraya da girmez. Da ananı yarasalara bak.
Hı?
Yarasalara bak. Şurada da var bir tane bak.
Abi çık. Abi virüs çık. Korona lan çık.
Abi.
Demek görmeyip içeri girsek saldıracaklar lan.
Aa bak açtık.
Devam edelim bence böyle.
Nereye?
Öyle.
İki tane yarası var orada. Nasıl devam etmeyi düşünüyorsun? Ana, burayı kazmışlar.
Bakıyoruz mu?
Vallahi kazmışlar. Değişik.
Dedektörü bence titreşim bundan kanka çok ses dinliyor, dalgalanır.
Dedektörle bakalım. Aynen titreşim modunu al.
Bilirler.
Ne?
Bütün hepsini bizden bilirler.
Ne müzik tamam. Derdiniz mi?
Tamam o işte o. O işte.
Kayada arama o zaman.
Şu kazılan yere bak.
Bak. Eski insanlar böyle yuvarlak bir şey olur. Böyle taş gibi. Onu kırarlar. Kasa deniyor onlara. Aa bak burayı bile kazmışlar ama.
Niye yemiyor?
Nasıl yiyecek? Ne yapalım?
O zaman devam.
Devam edelim. Öteki mağaralara bakarız.
Yani.
Arkadaşlar buradan çıktık. Sağ tarafta da bir yer gidiyor. Orayı da kazmışlar. Bir yerde dinleneceğiz ya. Herkes yoruldu. Terledi.
Bekle sakin.
<laughs>
Bekle dedi. Bekle dedi, sakin. Bu ne meyvesi lan?
Kanka bakayım, getir bakayım.
Sen her şeyi yeme tabii ki doğrudur.
Yenir mi?
Getir bakayım.
Tüy kafası var, içinde de bir şeyler oynuyor bak. Kafaya bak.
Ne olduğunu bilmiyoruz.
Yiyor mu? Yeniyor mu arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Önümüze bir kaya koymuşlar. Bir tane hikaye var. Oraya gelene kadar anlatayım. Bir tane kralın kocaman bir kayanın altına altın kesesi koyuyor. Tam yolun ortasında kalıyor böyle. Bakalım bunu kim kaldırırsa onun olacak, anladın mı? Bir tane köylülerden birisi de geliyor, bunu oradan kaldırıyor iyilik olsun diye. Ve altında altın kesesini buluyor. Yani bu aklıma geldi direkt bunu görünce. Tabii ben kısaltılmış ve hızlandırılmış bir şekilde anlattım. Vallahi kapatıyorum gene bir... Aha! Kapatıyorum derken şelaleye çok yaklaştık.
Geldik.
Sese bak.
Geldik. Buyurun.
Buyurun siz de buyurun. Oğlum çok ses çıkıyor lan. Oho!
Aa, burada maden varmış lan, yüzüyor millet. Asıl yer buradaymış ya, görmüyor musun?
Hani? Ha, gel bakalım oraya.
Görmüyor.
Oğlum bu merdiven ne lan?
Oğlum yüzülüyor burada. Yemin ederim yüzüyorlar lan.
Erkek misin lan?
Vallahi yüzerim.
Ama şurada baksana pislik var sanki. O köpük ne? Taşlardan çıkan asit de olabilir.
Buraya bak.
Bu ne lan? <laughs>
Sen mi diyorsun? Yüzeriz.
Aşağısı o kadar soğuk değil. Oha. Lan şelalenin altında ıslanmak çok isterdim ha.
Aa, ıslanır mıyız?
Vallahi çok isterdim. Harbi ama taş düşer mi lan acaba?
Bu bekle akan bir şey.
Bak şurada taş düşmez. Ama burada hep vuruyor, bir şeyler düşebilir de şurası daha iyi sanki. Arkadaşlar abilerle konuştuk. Dereden inmeye karar verdik. Yusuf ayakkabısını çıkaracak. Ben Allah'tan bu dalaş ayakkabılarını giymişim. Ne ayağım kesilir ne bir şey olur. Şimdi terlik de gelecek o. Buranın sonunu sorduk. Burası bir köye çıkıyormuş. O yüzden o tarafa geçmeyeceğiz. Burası da bir şelale olduğu için oradan zaten çıkmak çok zor. Abiler şuradan bir yerden iniyor. Oradan ineceğiz.
Aşağı uçmayı planlıyormuş arkadaş.
Adamlar nereden indi?
Evet arkadaşlar adam.
Sesin gelmiyor olabilir de adamlar halatla inmiş.
İneriz.
Sarmaşıklardan doğada hayatta kalmaya serimize başlıyoruz.
Aynen aynen.
Haydi.
Tamam anladım.
Oha.
Abi ondan nasıl içeceğiz?
Kanka buradan tutunarak gidiyoruz. Tamam acele et.
Beyler halattan ineceğiz. Yusuf!
Kendine dikkat et.
Hakkını helal et. Maalesef arkadaşlar Yusuf videolarda çok konuştuğu için bundan rahatsız olduğunuzu belirttiniz.
İpi çiziyoruz. İpi çöz.
Biz de sizin için.
Dur lan ben geçeceğim.
Bırak lan artık ipi.
Haydi. Aşağıda mı?
Aşağıda kavga çıktı. Bıraksana. Her zaman istediğim gibi dağcılık yapıyorum. Oğlum ipe güvenmeli miyiz acaba? Ben iniyorum.
Okey.
Tamam. Lan ipi çekme lan. Lan. Abi hep dağcı olmak istemişimdir. Bu ipe de çok güvenmiyorum ama. Bir daha sağ, bir daha sağ. Sağ, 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 yanlış yürüyorum. Buradan dereden yürüyüp gelmişler. Biz dağı dolaştık, mağaraları gezdik. Buradan gelmişler. Daha maceralı olduğunu söylüyorlar. Dönüşte bakacağız. Ama bizim yolumuz daha maceralı olduğuna kesinlikle eminim. Şu kaya ne güzel. Abi düştü.
Eyvah.
Abi kaydı.
Eyvah eyvah.
Sen nasıl geleceksin buradan? Ayakkabını çıkartacağım. Seni mi bekleyeceğiz Yusuf şimdi?
Çorapları çıkardım. Yusuf abi bari action'lı zıplamalı mıplamalı bir atlama yap.
Hayır, zıplama bir atlama bekliyorsun.
Kulaçlama dal bakayım abi.
Bu neydi çok mu?
<laughs> Buz gibi.
<laughs> Ya da bekle.
Yusuf abi çantayı tutar mısın?
Tak sırtına ya. Tamam. Evet. Arkeolog. Aha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öttür bir daha. Ne kazarsın onu. Parmağımla taşları zor çıkarıyor.
Kazdım bile ama.
Bayağı kazmışsın lan. Ha, ha. Aha. Allah belanızı vermesin.
Allah.
Allah kahretmesin.
Bence zevkli.
Yani. Sonuçta bir heyecan oldu fakat ellerim hemen gördüğünüz gibi kızardı. Arkeolog da ya. Su altı bilimleri.
Fakültesi okumuş.
Bugün full kameraman ben oldum. Çünkü kameramanı tehlikeye atmak istemiyorum. <laughs> Uçurumdan düşerse mesuliyet bana kalır. Şu kayanın altını okutalım gel. Bu kayayı kaldırıyoruz, altını okutuyoruz. Okuttum. <laughs> Demek ki eski krallar 1 lira mı atacak? <laughs> Yusuf 1 lira atacakmış bulayım diye. Arkadaşlar bizim geçtiğimiz yer şurası. Şöyle bu koridordan geçiyoruz. Dağ tabii böyle dağdan. Dağın kenarından böyle geçiyoruz. Sümela Manastırı gibi. Şurayı görüyorsunuz. Oraya da bakacağız şimdi, merak etme. Çok güzel.
Ekstra soğuk.
Oha bak Talha. Damlaya damlaya bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Sanki bir sanat gibi. Işıktan az bir şey çıkar mısın? Orada bir gölge oluşuyor. Sanat gibi. Buradan yukarıdan bakın. Yakalayabileceğim mi?
Kayalardan anlıyorum.
Hafiften damlıyor. Onlardan damlaya damlaya Kapadokya oluşmuş. Çok çok güzel durmuyor mu ya?
Evet.
Bakın.
Oo.
Şöyle sizin için böyle bozayım biraz. Oha, patır patır lan.
Rahatlama videosu bu.
<laughs> Çok iyi. Doğal oluşumları yok eden
Canlı haberler.
çakma YouTuber'lar. Oo bak, tahminlerime göre şurada çok eskiden bir köprü varmış. Buyur Talha, geç bakalım. Şu an sabırsızlıkla bekliyorum. Yeter ki düş. Düşmediğine göre kendimizi çekmemize gerek yok. Zaten düşmedi. Arkadaşlar karanlık oldu. Masamızı kurduk. Yusuf arkadaşımız da burada. Burada bir böyle bir hava alacağız derenin kenarında. Derenin içine girecektik de orası soğuk. Şimdi de telefondan çekiyorum bunu da. Yani video kapanış bu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.